Sevgili takipçilerim, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı takip etmeye, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdi size bir yedi yelek modeli yapacağım. Fıstıklı bir yelek modelimiz var. Zincirimi çekiyorum. Şöyle on tane zincir çektim. Daha devamını kırk tane çekeceğim. Çektim zincirimi. Şimdi trabzan yapacağım. Bak yeleğimizin modeli böyle. Fıstıklı güzel bir yelek. Şöyle tabana. Ben model olunca şöyle iki tane trabzan yaptım. Şey, tek trabzan yaptım pardon. üç tane yapabilirsiniz siz. Bundan üç sıra yapabilirsiniz. Dik ve güzel durur. Başlıyoruz hazırsanız. Trabzanlarımızı yapıyoruz. Şöyle şuraya kadar trabzan yapın gelin. Trabzanlarımızı bitirdik. Şimdi dönüyorum geri. Şimdi geriye dönüyorum bak. Şöyle bir tane şu kenara iki zincir çekip bir trabzan, iki zincir çekip bir trabzan yaptım. iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş tane trabzan atlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş trabzan atlıyorum. Altıncıya battım. Altıncıya da aynı trabzan iki zincir çekip batıyorum. Şöyle ikili bir, iki, üç, dört, beş, altı tane daha çektim zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. iki trabzan yapıyorum. Yani bir trabzan yaptım, iki zincir çektim, bir trabzan daha yaptım. altı zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Bu arada burası çok soğuk hanımlar. üç, dört, beş, altı. Şu anda fırtınanın sesidir eğer videomdaki ses fırtına sesi attığımda duyacaksınız. dört, beş, altı zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş, altı trabzan atlıyorum. Şöyle altı tanesini altıncıya batıyorum. Yani beş tanesini atlıyorum. Şöyle. Sadece bunu size modelimi göstermek için yapıyorum. Çok güzel bir yelek modeli. Yazlık, mevsimlik, çok güzel. Bol fıstıklı. Şimdi hanımlar şöyle ikinci sıramıza geçtiğimizde de bu kenar kısmımızda aynı iki trabzan yapıp iki zincir çekip iki, üç, dört, beş, beş zincir çektim. Bakayım.
beş zincir çekmiştik. üç çekelim. Çünkü dolgularımız açılsın diye. bir, iki, üç önceden çekmiştim. Bak üç. Şöyle şimdi size bir, iki, üç, dört. dört tane fıstığımızı yapıp üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört çektim. bir, iki, üç. üç zincir buraya çekiyorum. Buraya beş çektim. Buraya üç çekiyorum. Çünkü bu modelimiz açılsın diye ben öyle yapıyorum. bir doladım. iki, üç, dört. dört de yapabilirsiniz. beş de yapabilirsiniz. O kendi isteğinize bağlı. Çünkü bu fıstıkları ne kadar büyük yaparsanız o kadar gösterişli olur. Ben bu ipim ince olduğundan dört tane yaptım. Şöyle. Şuraya bir tane daha yapmışım. Pardon, şunu söküyorum. Ben araya bir tane yapmıyordum. üç, dört, beş. beş çektim. Buraya araya bir tane iki zincir çekip bir trabzan battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip şöyle fıstık bir, iki, üç, dört. Şöyle fıstığımızı yapıyoruz. bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, üç, dört. Böyle fıstığımızı yapıyoruz. Böyle modelimiz böyle arpa başağı gibi oluyor. Şimdi ikinci sıramızdayız. Aynı devam ediyoruz. Gösterdiğim gibi üç, dört, beş böyle. Şuraya ikili batıyorum. Bir zincir çekip iki zincir çekip bir trabzan, bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle. Çok güzel yazlık mevsimlik bir güzel bir yelek. iki, üç. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle. Şöyle olacak. İkinciyi de yapayım. Şöyle. Bak, çok güzel bir modelimiz. Siz de yapabilirsiniz. Yine aynı üstüne devam işlem. üç, dört, beş. Kolaylıkla yapın, örün, giyin. Eliniz çok hızlıysa üç günde filan örersiniz. Güzel bir yelek. Şal da yapabilirsiniz. bir, iki, üç. Böyle dikdörtgen olarak şallar örebilirsiniz omzuna da. Çok güzel bir model olur. Modelimiz böyle hanımlar. Modelimiz böyle. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Ben bunu model için gösterdim size. Şöyle yaptım. Çok güzel. İncecik ipten. Duruşu da güzel. Bayılacaksınız. Bak. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.